Bu dersimizde şu cümleyi tahlil edeceğiz. Bir hücrenin vücuda gelmesi kendisine isnat edilirse kainata muhit olan sıfatlar kendisinde lazımdır. Bu cümleyi anlayabilmek için ilk önce şu kaideyi bilmeliyiz. İsimler müsemmasız, sıfatlar mevsufsuz olamaz. Yani bir isim varsa o ismi taşıyan bir fert olmak zorunda. Bir sıfat varsa o sıfatın sahibi olmalı. İsimler ve sıfatlar sahipsiz olamaz. Şu alemde ve her varlık üzerinde Allah'ın isim ve sıfatları gözükmekte. Allah inkar edilse de bu isim ve sıfatlar inkar edilemez. Çünkü bunları göz görmektedir. Allah'ın inkar edilmesi durumunda bu isim ve sıfatların varlıklara verilmesi gerekir. Çünkü isimler müsemmasız, sıfatlar mevsufsuz olamaz. Ortada bir isim ve sıfat var. Bunun sahibi Allah değilse kimdir? Ya varlığın kendisidir, ya tabiattır, ya da sebeplerdir. İlla bir sahibi olmalı. Meseleyi bir misalle somutlaştıralım. Bir kağıda bir A harfi yazıldığını farz edelim. Bu A harfi birçok isim ve sıfatı kendisinde göstermekte, katibinin bu isim ve sıfatlara sahip olduğunu ispat etmektedir. Mesela bu A harfi yoktu, var oldu. Varlığı yokluğuna tercih edildi. Varlığının yokluğuna tercihi ancak irade sahibi bir katibin tercihiyle olabilir. İradesi olmayan A harfinin varlığını yokluğuna tercih edemez. İşte bu durum katibinin irade sahibi olduğunu göstermektedir. İrade sahibi olabilmek için ilk önce hayat sahibi olmalı. Hayatı olmayanın iradesi olur mu? Elbette olmaz. İşte A harfi varlığıyla katibinin hayat sahibi olduğunu göstermektedir. Yine bu A harfi manalı bir harftir. Alelade bir çizgi değildir. Demek onu yazan harfleri tanıyor, biliyor. Bu da ispat eder ki A harfinin katibinin bir ilmi var.
Sadece ilim sahibi olmak da yetmez, kudret sahibi de olmalı. Eğer katibinin hayatı olsa, iradesi olsa, ilmi olup A harfini yazmayı da bilse ama katibi felçli olsa, elini oynatamasa, yani kudreti olmasa A harfini yazabilir miydi? Elbette yazamazdı. İşte A harfi varlığıyla katibinin kudret sahibi olduğunu göstermektedir. Yine A harfi o kadar düzgün yazılmış ki bunu yazanın görmesi olmalı. Eğer ama olsaydı bu kadar düzgün yazamaz. A harfinin bir çizgisi uzun, diğer çizgisi kısa olurdu. Ama olmamış, tam bir intizam var. Demek A harfinin katibi görme sahibidir. Yine A harfi manalı bir harftir. Gelişi güzel çizilmiş bir şey değildir. Demek A harfinin katibi hikmet sahibidir. Bu harfi bir gayeye matuf yazmış. Bir gayeyi takip etmek ancak hikmet sahibi olmakla mümkündür. İşte bunlar gibi daha birçok sıfatla A harfi katibini gösterip onu tavsif eder ve lisan haliyle der ki bu sıfatlara sahip olamayan bana katip olamaz. Şimdi biri çıksa ve bu A harfinin katibi yok, A harfi kendi kendine oldu dese, bu durumda A harfinde gözüken sıfatları harfin kendisine vermek zorundadır. Çünkü ortada sıfatlar var ve bu sıfatlara sahip olunmadan A harfine sahip olunamaz. Bu sıfatlar muhakkak birine verilmeli. Eğer A harfinin kendi kendini yaptığı kabul edilirse bu harfin irade sahibi, hayat sahibi, ilim, kudret ve hikmet sahibi olduğu ve diğer isim ve sıfatları taşıdığı kabul edilmek zorunda kalınır. Yani katibinde olan bütün sıfatlar A harfinin kendisine atfedilir. Eğer A harfini kalemin kendisi yazmış denilirse bu durumda da mezkur sıfatlar kaleme verilmek zorundadır. Gördünüz mü? Katibi kabul etmeyen neyi kabul etmek zorunda kalıyor? Aynen bunun gibi şu alemdeki her bir varlık A harfi gibi bir harf hükmündedir. Belki kudret kalemiyle yazılmış ilahi bir kelimedir. Üzerinde Allah'ın bin bir isim ve sıfatları yazılmıştır.
Eğer Allah inkar edilirse bu isimler ve sıfatlar varlıklara, tabiata veya sebeplere verilmek zorundadır. Bu durumda da nihayetsiz ilahları kabul etme mecburiyeti ortaya çıkar. Çünkü bu sıfatları taşıyana ilah denir. Kim taşıyorsa ilah odur. Biz Allah taşıyor, bizim ilahımız odur diyoruz. Birisi Allah yok derse bu isim ve sıfatları varlıklara vermeli ve varlıkları ilah kabul etmelidir. Bu her varlık için böyledir. Üstadımız mezkur cümlesinde hücreden bahsettiği için biz de hücre üzerinde konuşalım. Hücre mahiyeti ve işleviyle bir mucizedir. Sadece içinde bulunan D N A'ya baksak hayret içinde kalırız. Her bir hücrede binlerce D N A vardır. Göz renginden tutun parmak izine kadar, insanın sesinden tutun saç yapısına kadar bütün bilgiler bu D N A'larda kodlanmıştır. Bir tek hücrede bulunan D N A molekülleri her biri yirmi bin sayfayı ihtiva eden kırk altı ciltlik dev bir ansiklopediye benzer ve bu kadar bilgiyi ihtiva eder. İnsanda ise altmış trilyon hücre vardır. Dünyanın en büyük ansiklopedisi Ana Britannica olup kırk bin sayfadan oluşmaktadır. Bir tek D N A'da ise bu ansiklopedideki bilgilerden yirmi beş kat daha fazla bilgi vardır. Ve bu D N A'lar mikroskopla yüzlerce defa büyütüldükten sonra ancak görülebilen hücrelere yerleştirilmiştir. İşte hücrede ve içindeki D N A'larda Allah'ın Alim, Kadir, Basir, Hakim, Hafiz, Rahim gibi bin bir ismi tecelli etmektedir. Eğer Allah inkar edilirse bu isimler hücrenin kendisine verilmelidir. Çünkü isimler müsemmasız, sıfatlar mevsufsuz olamaz. Bu durumda karşımıza uluhiyet isim ve sıfatlarına mevsuf bir hücre çıkar. Biz bu isim ve sıfatlara sahip olana Allah diyoruz. Bu isim ve sıfatlar hücrenindir diyen kişi de hücreyi ilah kabul etmek ve bu hücre ilahtır demek zorundadır. Başka bir yolu yoktur. Gördünüz mü? Tek bir Allah'ı kabul etmediler. Varlıklar hatta atomlar adedince batıl ilahları kabul etmek zorunda kaldılar.
Mümin olduğumuz için Rabbimize hadsiz hamdü sena olsun. Allah bizi mümin olarak yaşatsın. Mümin olarak öldürsün ve kabrimizden mümin olarak çıkarsın. Amin.